Çıktı. Şunu hatırlatmak istiyorum. Biz çok seviyoruz ama bizi sizi yaratan daha çok seviyordur. Evet. Bunun kıymetini bilin. Acımız büyük. Onu söylüyorum ama Allah Ömer'i bizden daha çok sevdiği için yanına aldı. İkinci bir husus, annesini babasını ve burada gözyaşı dökenleri çok sevdiği için Ömer'i önceden aldı, size şefaat etsin diye. Anlatabildim mi? Size şefaat etsin. Annemi karşılayacağım, babamı karşılayacağım, dayımı karşılayacağım diye orada sizi karşılayacak bir evladınız var. Bununla da gurur duyabilirsiniz. Bir iki gündür bakıyorum, burada yabancı gençleri gördüm. Kim bunlar diye sordum, arkadaşları dediler. Onları tebrik ediyorum. Vefa budur. Evet, vefa budur. O genç yavrularımıza da ben başsağlığı diliyorum. Sınıf arkadaşları, hayat arkadaşları, yani toplumdaki sivil arkadaşları, onları tebrik ediyorum. Annesine, babasına, kardeşlerine, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bu acıyı Peygamberimiz bir, def- bir defa değil, çok kez defa tatmıştı. Bütün çocuklarını hayattayken Hazreti Fatıma validemiz hariç hepsini dünyadayken eliyle toprağa koymuştu. Allah Resulü Cihan Şumul Peygamberi Allah'a dua etseydi, deseydi ki ya Rabbi çocuklarımı alma benden sonra al dese Allah almazdı. Çünkü Allah ile arası o kadar samimi bir peygamber. Biz neyiz ki? Evet. Peygamberimiz bu acıları tattı. Bir defa, iki defa, üç defa değil. Evet. Evlat acısını Allah kimseye tattırmasın. Ama e, takdir ilahi Allah ne buyuruyor? Ölüm geldiği zaman size ne bir saat ileriye ne de bir saat geriye alınır.